Sevgili dostlar, ben Caner Saltık. Kripto paralarda bot çalıştırmak özelinde içerikler üreten ve bu konuda uzmanlaşan YouTube Türkiye'nin ilk ve tek kanalındasınız. Crypto Bot and Gem kanalındasınız. Hepiniz hoş geldiniz. 8 Aralık'ta duyurusunu yapmış olduğumuz temel seviye OKX botları eğitim kampımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün vadeli işlemler grid botunu nötr modda nasıl oluyor onu inceleyeceğiz. İncelememize başlamadan önce dünkü videomuzda da vadeli işlemler grid botu kurmuştuk. Yine bir tane uzun pozisyondaydı, long yönlüydü ama yüksüz modunu seçmiştik. Bunu denemek için yapmıştık. Dar bir fiyat aralığı seçmiştik. Aşağıda 0.093, yukarıda da 0.097 seçmiştik. 4 tane de grid atamıştık. Tabii ki fiyat bu aralığın dışına çıktı, aşağıya doğru. Piyasada biliyorsunuz genel bir düşüş hakim. Şu an botumuz 2 dolarlık bir zarar tarafında ama nasıl çalışmış olduğunu anlamış olduk. Şu şekilde çalışıyor. Biliyorsunuz buraya 4 tane grid atadı. Bir kısmı alış tarafına, bir kısmı satış tarafına. Bu 4 tane gridden bir tanesini almayı başarmış. 1 dolarlık bir kar var diyebiliriz grid başına. Yani aslında yüksüz modda çalıştırmak gayet güzel bir seçenek. Tamamen grid karlarına odaklanıyorsunuz bu modda ve diğer borsalarda olmayan bir seçenek. Bu güzel seçeneği platformlarına ekledikleri için OKX borsasına ben tekrardan teşekkür etmek istiyorum. Bu yüksüz modda ne tarz stratejiler üretilebilir? İlerleyen süreçlerde bunun hakkında daha detaylı konuşacağız. Çünkü benim oldukça hoşuma giden bir özellik oldu bu. Şimdi bugün arkadaşlar, bugün ise nötr modda vadeli işlemler grid bot nasıl oluyor onu konuşacağız. Alım satım botlarına tıklıyoruz. Vadeli işlemler grid'i seçiyoruz. Bu kısımlar aynı. Buradan pariteyi seçiyoruz. Buradan da arkadaşlar nötr pozisyonu seçiyoruz. Her zamanki gibi alt limitimizi ve üst limitimizi belirliyoruz. Grid sayılarımızı belirliyoruz. Long'da ve short'ta nasılsa burada da o şekilde aslında. Değişen hiçbir şey yok. Daha doğrusu kurulum aşamasında değişen hiçbir şey yok. Çalışma mantığına ise arkadaşlar gelin hep beraber birlikte TradingView ekranında bakalım. Şimdi Doge USDT paritesindeyim. Buraya bir alış pozisyonu ekleyelim. Mevcut fiyatın olduğu nokta orta noktamız olsun. Şimdi bu bizim için birebir risk ödül oranı olan standart bir alış pozisyonu. Aslında ters oldu, özür diliyorum. Satış pozisyonu eklememiz lazımdı. Satış pozisyonu ekleyeceğim.
Botumuzu natural modda, nötr modda çalıştırdığımız zaman şu şekilde çalışıyor arkadaş. Mevcut fiyattan yükseldikçe short açıyor. Mevcut fiyattan düştükçe long açıyor. Satış pozisyonumuzun bu en alt ve en üst noktalarını da grid botumuzun en üst ve en alt noktaları olarak düşünebiliriz. Yani buradan çizim aracını alırsak şu şekilde olacak. Fiyat yükseldi diyelim ki. Buradan ilk gridimize gelince botumuz short açacak. Düşmüyor fiyat. Yükselmeye devam ediyor. İkinci gridimize geldi. Bir short daha açacak. Bu esnada tabii ki fiyat düşmediği için zarar yazmaya başlar botumuz. Fiyat gene düşmedi diyelim. Yukarıya doğru çıkıyor. Yeni bir grid'e geldi. Buradan da short açacak. Fiyat düşmedi. Yeni bir grid'e geldi. Gene short açacak. Fiyat düşmüyor. En üst grid'e geldi. Buradan da short açtı. Hala düşmüyor diyelim ki. Yukarıya doğru gidiyor. Buralarda yapmış olduğumuz mevcut alımlar fiyat düşmediği için, yukarıya yönlenmeye devam ettiği için tabii ki bizim zararımız oluşacak arkadaşlar. O yüzden nötr modda benim sizlere ilk tavsiyem hem yukarıya hem aşağıya mutlaka ve mutlaka zarar durdur emirlerini yerleştirin. Çünkü long pozisyonda bildiğiniz gibi fiyat yukarıya giderse zaten bizim için bir sıkıntı yok. Zarar durdur yerleştireceksek sadece aşağı tarafa yerleştiriyoruz. En alt gridimizin altına yerleştiriyoruz. Short'ta ise tam tersi. Nötrde ise arkadaşlar iki tarafa da zarar durdur yerleştirmek zorundayız. O yüzden nötr grid botu aslında her zaman kurulabilecek bir bot değil. Yani piyasanın yataya bağladığı pozisyonlarda kurmamızı öneririm. Senaryo şu şekilde olsaydı eğer, tekrardan düşmeye başladı fiyat. Bu sefer de ne yapacak? Açmış olduğu short işlemleri bu sefer fiyat düştükçe kapatacak. Bu sefer yani grid almış olacak. Gerçekleşen bir karımız oluşacak ve diyelim ki başlangıç noktamıza geldi. İşte en iyi senaryo budur arkadaşlar. O yüzden natural modda, nötr modda bir grid bot kuruyorsanız eğer, fiyatın dönüp dolaşıp aynı noktaya geleceğini düşünüyorsanız bu modda kurmalısınız. Bunu bir döngü olarak düşünebiliriz. Yani fiyat yükseldi. Botum short açıyor her grid'e geldikçe. Fiyat düşmeye başladı. Bu sefer açtığı shortları bir alttaki grid'e gelince kapatarak bir kar oluşturuyor. Reel bir kar oluşturuyor ve fiyat tekrardan başladığı noktaya geldiği süreci bir döngü olarak düşünebiliriz. Bu sefer de diyelim ki fiyat düşüyor arkadaşlar. Burada da her grid'e geldiği zaman long açıyor. Eğer gene fiyat tekrardan yükselmezse burada da bir gerçekleşmemiş zarar oluşur.
Ama fiyat dönüp tekrardan başlangıç noktamıza gelirse bunu da ikinci döngü olarak yorumlayabiliriz. Bu mesela nötr modda bir grid bot için inanılmaz güzel bir senaryodur. Aynı zamanda tabii ki bu süreç uzadıkça ve bu süreç boyunca fiyat bu aralıkta gidip geldikçe bizim grid karlarımız belirli bir seviyenin üzerine çıkacak. Dolayısıyla bir noktadan sonra, yani bu süreç uzadıktan sonra bir noktadan sonra aşağıdan ya da yukarıdan zarar durdur seviyelerine gelip stop olsak dahi işlemi karla kapatma olasılığımız çok yüksek olacak. O yüzden ben nötr modda grid bot kurarken alt ve üst limitin mümkün mertebe birbirinden uzak olmasını sizlere tavsiye ediyorum ve ben genellikle grid başına 1 dolar alacak şekilde ayarlamaya çalışıyorum. Peki ne tarz bir piyasa durumunda nötr modda grid bot çalıştırmalıyız? Yani bence öncelikle yüksek bir periyotta, en az bir saatlik periyotta RSI'nin ortalarda olması gerekir diye düşünüyorum. Eğer RSI yukarılardaysa tabii pozisyon şu şekilde revize de edilebilir. Yani beklentimiz düşüş yönlü olacağı için şöyle bir pozisyon, alt ve üst gridlerin, üst gridin mevcut fiyata daha yakın olduğu, alt gridin ise mevcut fiyattan oldukça uzak olduğu bir pozisyonda da kurulabilir. Bu sizin stratejinizle alakalı bir durum. Yani sonuçta düşüş bekliyorsunuz diyelim ki piyasadan. Ama aynı zamanda da nötr modda grid bot kurmak istiyorsunuz. O zaman da bu düşüş olduğu esnada botunuz long açacak, long açacak, long açacak, long açacak. Bu esnada fiyat yükselmezse tabii ki burada gerçekleşmeyen bir zarar oluşmuş olacak. Ama fiyat tekrardan yükselmeye başladığı zaman bu açtığı longları bir üst grid'e satışlarını koyduğu için tek tek gridleri almaya başlayacak. Ve başlangıç noktasına fiyat döndüğü zaman en iyi senaryomuz gerçekleşmiş olacak. Nötr modun en büyük avantajlarından biri ise aynı bir önceki videomuzda yüksüz modda çalıştırdığımız zamanki gibi botumuz hiç alım yapmadan, yani yüksüz bir şekilde işleme başlıyor. Bu da grid bot kurarken grid karına göz koyduğumuz pozisyonlarda bizim için bir avantaj oluşturuyor. Şimdi tekrar ediyorum. Nötr modda grid bot kurduğumuz zaman arkadaşlar aralığı mümkün mertebe açık tutmaya çalışalım. Çünkü işler umduğumuz gibi gitmese bile bu süreç içerisinde ne kadar çok grid alırsak gerçekleşmiş, realize olmuş bir karımız oluşur ve işler istediğimiz gibi gitmese bile, zarar durdur noktalarımıza gelse bile eğer burada yeteri kadar süre geçerse, yeteri kadar grid alırsak o işlemi bizim ne kar ne zararla, hatta karla kapatma ihtimalimiz bile mevcut olacaktır. En kötü senaryoda dahi. En iyi senaryo ise tabii ki şu şekilde oluşan bir senaryo gerçekten Muazzam kar bırakacaktır bize. Nötr grid botumuz da bu şekilde arkadaşlar. Kurulum esnası long ve short yönlü grid botlarıyla tamamen aynı olduğu için şu an burada bir kurulum yapmayacağım. Bu video vesilesiyle kanalımızı ilk defa ziyaret eden arkadaşlarımız olabilir. Kripto Bot Gem kanalı kripto paralarda bot çalıştırmak üzerine niş içerikler üreten bir kanal arkadaşlar. Bu eğitim kampımız da ödüllü bir kamp. İlk videomuzu 8 Aralık'ta yayınladık. 8 Aralık'tan bu yana her gün bir video atıyoruz OKX'teki borsa botlarıyla ilgili. Bu kamp boyunca yayınlanan bütün videoları beğendiğiniz ve yorum yazdığınız takdirde çekilişe hak kazanıyorsunuz. Minimum 50 dolar ödüllü bir çekilişimiz olacak. Kamptan sonraki ilk canlı yayında kazanan arkadaşımızı belirleyeceğiz. Dolayısıyla arkadaşlar beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Bu videoları paylaşalım, daha çok kişiye ulaşsın. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun ve bildirimleri açın. Kripto Bot Gem Ar-Ge isimli bir Telegram grubumuz var. Herkesin mesaj yazabildiği, fikirlerini belirtebildiği bir tartışma ve geliştirme ortamı. Bu ortamda aynı zamanda botlarımızdaki parametreleri de paylaşıyoruz birbirimizle. Yeni bot platformları keşfediyoruz. Sizler de bu ailenin içinde olmalısınız dostlar. Şimdilik sizlere veda ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.